Özlem yutamadım seninkini.
Var ya sizden başka kimseyle yarışmıyoruz biz.
İnan ki yutamadım.
Çok bile yapmışım vallahi ya. Hiç umurumda bile değil.
Yutamadım seninkini. İki taneyi yutamadım.
Yutma, yutma. Yapınca da alamıyoruz. Yapamayayım, alayım.
Hayır, ikisi de sulu olmuş.
Oh, sefam olsun vallahi.
Yutamadım yani.
Hiç yani.
Nurten teyze.
Hiç umurumda bile değil. İnan şu kadar bir verdi ya. Şu kadar gram umurumda bile değil.
Ama ikisi sulu olmuş zaten, yutamadım.
Keşke bir gün de kayınvalideler yemek yapsa, biz yesek.
Bu hikayede yanan ben oldum Nurten teyze. Gördün mü? Gördün. Siz bile isteye Hatice'ye kazandırmaya devam edin, devam edin, devam edin.
Ay tamam canım, of.
Kızlar yapın ki alın ya. Bile isteye
Hatice.
Ya Hatice şunu da savunacak mısın şimdi?
değil. Bile isteye değil. Aa, nereden bilsin?
Hatice.
Kadın beğenmedi iki tane tabağı yani. Sen daha neyi savunacak?
Ama iki tabak aynı yani. O şu ikisi aynı, şu ikisi aynı.
En son atıp nasıl pişirdin? Ne tam baştakine mesela neye göre 5'i verdin?
Pişmiş demedi ki zaten hiçbirinin ayrısına.
Hayır, baştakine neye göre 5'i verdin mesela? Ben şu an onu sorguluyorum senden. Neye göre verdin buna 5'i?
Lezzeti vardı.
İçlerinin hepsi aynı. Özlem.
Ya hayır, hani içini limon, su, limon ve yağ ovalıyoruz ya.
Değil değil. Su akıyordu içinden.
Ya nerede su ya?
Bak al.
Normal değil mi bu?
Bak.
Meyve meyve, ayva meyvedir.
Ama işte bunların ikisinde yok o.
Ya işte bak, hep sen aynı şeyi yapıyorsun. En ufak böyle küçük bir şey görüyor ya. Meyve, su aktı bir.
Oh, oh Nurten teyzem.
Yok ya, gerçekten yok.
Benimkine de aynı şeyi yapmıştı.
Hayatın bir vermekle geçiyor zaten.
Hiç umurumda bile değil. Artık senden bir aldığım için üzülmeyeceğim. Kendimi sıkmayacağım, daraltmayacağım, strese de sokmayacağım.
Sıkma. Beni de daraltma.
Umurumda bile değil. Sen darlanmıyorsun ki, gayet free rahatsın yani. Çok rahatsın. Tadımlamada da rahatsın.
Özlem o zaman düzgün yapsaydın da vereydim.
Çok rahatsın ya. Neye düzgün? Zaten tabakların hepsi birbirine benziyor. Hemen hemen aynı şekilde yani. Bir iç pilav yapmışız, tamam mı? Bunun kavruluşu, aşamaları, her şey farklı farklı oluyor ya. Üçü, dördünün de aynı iç pilavın olması imkansız.
Bak iki tabak sulu içi, ikisi de tam olmuş içi.
Bu kadar söyleyecek. Tamam, ekstra su döktüm ben içine, o yüzden öyle oldu.
Özlemcim, ekstra suladım diyorsun ya. Belki de evet sen sulu sulu koydun pilavı içerisine. Yani beğenmedi. Kayınvaliden şu son iki tabağı beğenmedi yani. Hani şöyle bir mantık olsa anlayacağım. Hani iki tabağı hepsini beğendi de arasından salladı verdi desek değil yani.
Sallamadım canım, niye sallayayım?
Sallamadınız evet, sadece iki tabağı beğendi, seninkini beğenmedi.
Allah Allah.
Yani sen de kayınvalidene birazcık yardımcı olman lazım seni bulabilmesi için.
Öf sus, kendi kayınvalidenle ilgilen, tamam mı?
Onu hiç sorma zaten.
Benimkiyle ilgilenmek yerine kendi kayınvalidenle ilgilen, tamam mı? Diğerlerinden 5'leri alıp kendi kayınvalidenden birleri ikileri alıyorsun.
İşte ben onu bu başarı.
Lezzetini savunan senin kayınvaliden.
Bu başarı, başarı dedi, başarı budur yani. Ben diğer kayınvalidelerden alıyorum.
Tamam, tezatlık oluşturan senin kayınvaliden, lezzeti savunan da ne hikmetse senin kayınvaliden. Sana bir verip lezzeti savunan.
Kayınvalidemi zaten izleyiciler de biliyor. Buradaki kayınvalideler de biliyor. Kendi damak tadına göre ne arıyor, ne yapıyor, ne ediyor. Farklı alemde farklı bir şey yaşıyor. Dediğim gibi yani sen kendi kayınvalideni önce bir yemeklerini sevdir.